Evet değerli izleyenler, Milas Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimizi hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim. Çokçanlar Tarım Makineleri sponsorluğunda bu seferki stand ziyaretimiz Aydın'dan katılan firmamız Tuğra Tarım Makineleri ve yanımızda Sayın Hidayet Gülpınar var. Hidayet Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizler de canlı yayınımıza hoş geldiniz. Tuğra Tarım olarak hangi işlevleri yapıyoruz? Ürün yelpazemizde neler var? Sizleri dinleyelim efendim.
Şimdi Tuğra Tarım olarak biz Aydın firmasıyız. Ürün yelpazemizde değirmeni suluklarımız var. Krom. Yemlik kilit sistemlerimiz var. Yatak durak demirlerimiz var. Sağımhane demirlerimiz var. Sıyırma sistemimiz var. Aynı zamanda büyük tip helikopter fanımız var.
Evet, bu kadar büyük olmasının avantajları nedir?
Bunun birçok avantajı var. Yani avantajlarından birisi zaten ortamı serinletmek. İkincisi de yeri kurutmak. Yani yukarıdan aşağıya bastığı için yeri kurutuyor, gübreyi kurutuyor. Yani kış günlerinde dahi bu rahatlıkla kullanılabiliyor.
Evet, kaç metreye kadar?
4, 5, 6 metrede yapabiliyoruz. 4 metre, 5 metre ve 6 metre uzunluğunda kanat çapında yapabiliyoruz yani bunda.
Evet, devir sayısı dakikada ne kadar oluyor?
Şimdi genelde 110 devir ama maksimum çok gerek duymuyoruz yani. Genel olarak 60-70'de yetiyor yani devir olarak.
Evet, yer kurutmadan bahsettiniz. Yer kuruyunca ne avantajı oluyor ahır sahiplerine?
Yani birçok avantajı olur. Yer kuruduğu zaman hayvanlarda ayak rahatsızlığı, tabii bu veterinerlik işi biraz daha ama yer hayvanlarda mantar olmaz, ayak rahatsızlığı olmaz, bakteri üremez. Birçok şey var, faydası var yani.
Ya sadece serinletmekle kalmıyor diyorsunuz.
Yere. Serinletme kalmıyor. Evet.
Evet, bu bölgeler sıcak bölgeler. Hayvanların da strese girmemesi için önerdiğiniz ve üretimini yapmış olduğunuz bir fan.
Tabii. Tabii.
İlgi nasıl efendim ürünlere?
Şimdi ürünlere ilgi güzel. Son 2 ay, 3 aydan beri hayvancılık para kazanmaya başladı. Dolayısıyla olarak insanlar da artık yatırım yapıyor. Bu da buradaki fuardaki bütün firmalara faydası oluyor. İyi yani, memnunuz biz. Teşekkür.
Evet, fuar beklentilerimizi de alalım.
Fuar tabii bizim beklentilerimizin altında. İşin açıkçası biz Milas Fuarı'ndan biraz daha fazla bir şey bekliyorduk ama yine Allah razı olsun ya. İyi.
Yani de yalnız bırakmıyor Milaslılar.
Evet. İyi.
Başarılar diliyoruz efendim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar. İyi yayınlar size de.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, Hidayet Gülpınar, Tuğra Tarım olarak bölgede faaliyet gösteren firmalarımızdan kendilerine başarılar diliyoruz ve stand ziyaretlerimiz devam ediyor.